E, merhaba, bu videoda Oğuz adının kökeni üzerine kısa birkaç nottan bahsedeceğiz. Aslında kısaca konuyu biraz anlatmaya çalışacağız. Oğuz kelimesinin kökeniyle ilgili e, birçok fikir ortaya atılmıştır. Kelimenin boy, kabile manasına gelen ok ve çokluk eki olan z'nin birleşmesiyle ok uz, yani oklar ve boylar anlamında olduğu ileri sürüldüğü gibi e, oyrat yani haşarı ve yaramaz kelimesinin eş anlamlısı olduğunu da iddia edenler vardır. Ancak kelime Anadolu ağızlarında halim, selim, ağırbaşlı manalarında da kullanılmaktadır. Boy kelimesi de tabii ki aynı zamanda destan, anlatı e, pasajı olarak da geçer. E, Bizans kaynaklarında ovço yani uz olarak geçer. Rus ve Hazar kaynaklarında Tork denilir. Amerikan Türkolojisinin ünlü isimlerinden Peter Golden, Oğuz e, akrabalık ifade eden Türkçe O-U kökünden türemiştir ifadesiyle Oğuz adının aslında akrabalar ya da boylar arasında oluşturulmuş e, boylar birliği anlamına geldiğini, yani akrabaların ortaya getirdiği bir konfederasyon olduğunu ifade etmiştir. Tabi burada Macar Türkolog e, Nemet'in de fikirleri önemli. O e, Oğuz adını Ok-Uz şeklinde tespit etmiştir. Zaten okun boylar anlamına geldiği e, bilinmekle birlikte e, Z sesiyle boylar manasına geldiğini de anlamaktayız. E, örneğin Batı Göktürk Devleti'nin on boydan meydana geldiği bilin, bilmekteyiz. O halde bu on ok manasına gelmektedir. Ortaçağ Arap-Fars kaynaklarında Oğuz ve Türkmenler hakkındaki ilk bilgiler dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda neşredilen eserlerde rastlanmaktadır. Arapların Oğuzlara Guz adını verdiğini bu kaynaklarda rastlıyoruz aslında. Ama bununla birlikte Türkmen adını ise Türkmen, yani ben Türk'üm ya da Türkmen, Türk insanı, Türkmen, Türkban, Türkmen, Türklerin yurdu, Türk iman, Müslüman Türk anlamında, yani imanlı Türk anlamında Tirkeman, Türkmen o yani ok atıcı halk ya da Türkmen, Türklerin e, esası hakiki Türk anlamlarında kullandığını ya da Türk'e benzer gibi değişik birçok anlamda kullanıldığını da biliriz ve Türkmen ifadesi de ekseriyetle Oğuzlar için kullanılmıştır. Aslında burada Türk'e benzer ifadesi Müslüman olmayan Türk'e benzeyen ama Müslüman olan gibi şeyle daha fazla kullanılmıştır. Bu ifade daha yaygın bir ifadedir. E, okun boy anlamına geldiğini e, az önce söylediğimiz ifadeden de anlıyoruz zaten. Ayrıca Oğuzlar, üç oklar ve bozoklar olarak da iki kola ayrılmış. Bu iki kol kendi aralarında on iki boya ayrılmıştır. Bilinen en eski yazılı Türk metinlerinden olan Orhun abidelerinde e, Oğuzlardan bahsedilmektedir. Bu kitabelerden e, anlaşıldığına göre Oğuzlar zaman zaman isyan etseler ve yönetimi ele almak için mücadelelerde bulunsalar da Göktürk Devleti'ni oluşturan iki temel topluluktan biridir. Kalabalık topluluklardan biridir. Haliyle Oğuz Kağan genealojik hikayelerde Türklerin it, ilk atası olarak nitelendirilir. Yani ilk zamanlar Üçoklar ve Bozoklar adıyla iki ana kola ayrılmış olan Oğuzlar daha sonraki devirde dokuz Oğuz, altı Oğuz, üç Oğuz adlarında boylar boylara da ayrıldılar. Bu birazcık daha konfederasyon yapılarının güçlerinin e, azalıp çoğalmasıyla ilgilidir. Yani bir boy e, gücünü kaybettiğinde başka bir boyun bünyesine girebiliyor daha küçük boylar veya hiç isimleri bile geçmiyor ama o bir aşiret olarak daha kendisinden daha güçlü ve büyük bir boyun idaresinde, yönetiminde ve onlarla birlikte hareket etme gayretinde bulunabiliyorlar. Doğal olarak Oğuzlar yirmi dört boydan meydana geliyorlar bu yüzden. E, tabii bunların fazlası da çıkarılabilir. E, bunlardan on ikisi Bozok, on ikisi Üçok koluna bağlıdır tabii bu yirmi dört Oğuz boyundan. E, tarihçiler hazırladıkları cetvellerde ekseriyetle Oğuz boylarının adlarını ve sembollerini ongunlarıyla birlikte göstermişlerdir. Tabii bunlardan Bozoklar e, Kayı, Bayat, Alkevli, Karaevli, Yazır, Dodurga, Döger, Yaparlı, Avşar, Beydili, Kızık, Kargın gibi boylardır. Üçoklar ise Bayındır, Peçenek, Çavuldur, Çepni, Salur, Eymür, Alayuntlu, Yüreğir, İğdir, Büyüdüz, Yiva ve Kınık boylarına ayrılmışlardır. Bugün Türkiye'de yirmi dört Oğuz boyuna ait aşiret ve yer adlarına çokça rastlanmaktadır. Bunlardan en bilinenleri Dodurga, Döğer, Çebnü, Çepni, Eymür, Alayuntlu, Yüreğir, İğdir, Kınık, Bayat, Kayı, Yazır gibi yer isimleridir. Bu yer isimleri çok yaygındır. Avşar, Beydili, Kızık, Kargın, örneğin İç Anadolu'da Kargın köyleri köy ismi olarak yaygındır. E, tabii burada şeye bakmak lazım. Birazcık da Göktürklerle alakalı noktalara bakmak lazım. Göktürklerin yıkılmasından sonra Türk dünyasında iktidarı Uygurların devraldığı dönemde de Oğuzlar yine Uygur devletinin dayandığı iki unsurdan biri olmuştur. Uygurların yıkılmasından sonra özellikle onuncu ve on birinci yüzyıllarda Oğuzlar Hazar ile Sirderya arası bölgede ve daha kuzeydeki bozkırlarda Yabguların iradesinin, idaresinde yaşadılar. Oğuz Yabguluğu gibi. Bu dönemde e, doğularındaki Karluklar ve kuzeylerindeki Kimeklerin Kıpçak boyuyla savaşlar yaptılar ve bu bölgedeki Peçeneklerini Karadeniz'in kuzeyine sürdüler.
E, bilinmeyen sebeplerle Yabgular idarelerini, idaresinin ortadan kalkmasından sonra Oğuz grupları Selçuklu idaresinde toplandılar. Muhtemelen din çatışmaları da burada çok etkiliydi. Tabii bölgesel e, güç mücadeleleri, hakimiyet mücadeleleri de, bu, de bunda çok etkiliydi. Bunları daha sonraki videolarda değineceğiz. on birinci yüzyılda küçük bir Oğuz kolu Karadeniz kuzeyinden Avrupa'ya ilerlemekle birlikte Selçuklular iradesinde Oğuz kitleleri ise İran, Irak, Suriye ve Anadolu'ya yayılarak buralarda yeni beylikler, devletler kurup buraları kendilerine yeni yurt edindiler. Ee, Oğuzların ismi hakkında genel manada kabul görmüş, görmüş bir diğer fikir de tabii Oğuz Kağan isimli tarihi şahsiyettir. Oğuz Kağan'ın tarihi şahsiyet olması Oğuzname'ye de Oğuz Kağan destanından belgelere ve destanlara dayanır. Ee, bir diğer videolar, diğer videoda ise Oğuznamelere değineceğiz. Farklı Oğuznameleri inceleyeceğiz. Ee, bizzat içlerinden pasajlar okuyarak bunları size aktarmaya çalışacağım. Oğuz Kağan destanını da okuyacağız tabii. Ee, eğer bu tarz videoları seviyorsunuz, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, bunlar kısa kısa olacaklar. Çok detaya girmediğimiz videolar olacaklar. Ama detaylı şekilde Oğuzları ve Oğuz boylarını ya da Türk devletlerinin içerisindeki alt e, ne diyelim boyları ya da hakim boyları anlatan detaylı videolar da gelecek. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.